Bisikletin böyle.
Evet, biz nasıl bir çalışma yapıyoruz? Bir anlatalım mı önce çocuklara?
Tamam.
Bir merhaba de istersen.
Merhaba, biz
Hı hı. Resimlere bakıyoruz.
resimlere bakıyoruz, inceliyoruz ve beş tane yerini söylüyoruz.
İnceliyoruz. Beş tane yerini söylüyoruz. Evet, haydi aferin benim oğluma. Nesi var bisiklet, motor, motorun?
Bir tane yıldızı var.
Yıldızı var üzerinde, yıldız deseni var. Evet.
İki tane tekerleği var.
Tekerleği var. İncele, dikkatli incele. Bu çok önemli bir beceridir.
Sür, sürmek için direksiyonu var.
Evet, sürmek için direksiyonu var. Aferin oğlum.
Koltuğu var.
Evet, oturma koltuğu. Dört.
Ve mot ve burada gaz şey vermek için böyle bir şey var.
<laughs> Egzoz mu desek acaba ona?
Egzoz, egzoz.
Evet, egzozu var. Çok teşekkür ederim. Beşi doldurduk. Oo, çöp kamyonu geldi. Vallahi en, en kolaylar da sana geliyor canım. Evet, ne görüyorsun? Resmi çok iyi incele.
Burada aynası var, dikiz aynası.
Orası mı acaba dikiz aynası yoksa?
Dur, dikiz aynası burası.
Evet, dikiz aynası var.
Burası. <laughs> Ne için anlamadım. Tekerlekleri var.
Tekerlekleri var. Burası neresi biliyor musun? Pres dedikleri yer.
A ha, piri.
Çöpü alıyor, pres.
Anladım, pres.
Tamam, presi var canım. Bak, dikiz aynası var, tekerlekleri var, presi var.
Evet. Tamam.
Hı hı.
Ba- bir de böyle, bir de burada böyle bir şey var.
Hah, nedir bunun adı? Işık.
Işık.
Evet, onu uzaktan diğer araçlar görsün diye ışığı var değil mi?
Tamam.
Ve bak dört oldu. Şimdi bir tane daha var.
Şimdi de burada farları var.
Farları var. Kesinlikle çak. Bir beşi aldık. Bravo. Teşekkür ederim. Oo, deniz otobüsü. Benim oğlum bana dedi ki böyle bir şey gerçekten var mı? Ama büyüyünce birazcık İstanbul'a gittiğinde onu bindirecekler değil mi?
Bu bu vana.
Bu dediğimiz ne olabilir acaba?
Vana'ya benzemiş.
Sanki kapı gibi durmuyor mu? Neresinden bahsediyoruz? Burasından mı, burasından mı?
Burası.
Peki, vana mı dedik oraya?
Evet.
Belki oradan ona benzin koyuyorlardır. Tamam, vanasını söyledik.
Kapı.
Kapısı var.
Böyle bir şey var.
Anten.
Anten.
Anteni var. Evet.
Böyle arkadan duman, du, aksos borusu duman.
Bu ne biliyor musun? Hah. Egzoz borusu. Bravo sana. Motordakini hemen transfer ettin. Benim oğlum biliyor zaten. Evet, iki tane kaldı canım.
Camı var.
Pencereleri var. Evet.
Pencereleri var.
Hı hı. Çok güzel gidiyorsun. Bütün çocuklar senden öğreniyorlar.
Ve altı yeşil.
Evet, yeşil bir alt kısım gövde boyası var değil mi? Bravo. Aman, en sevimlisinden geldi. Haydi devam, öğreniyoruz.
Kulakları var.
Kulakları var.
Gözleri var.
Gözleri var.
Burnu var.
Burnu var. Başka?
Ağzı var.
Tamam, buradan çıkalım. Diğer taraflarına bakalım.
Ama ağzı tamam, burnu da, gözlerini de kabul et.
Şimdi kulaklarını kabul ettim. Tamam, gözlerini de kabul ettim.
Bunu da kabul et.
Şimdi orasının başka ne var bu? Başında neler var mesela? Bu ne?
Bu tüyleri var.
Tüyleri var. Biraz farklı düşünelim değil mi?
Kuyruğu var.
Kuyruğu var. Oo, süper gidiyorsun.
Kahve kahve böyle rengi var.
Evet, değil mi? Renkli renkli bizim kedimiz. Ee, standart biraz önce olduğu gibi tak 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 klasik saymalardan değil de farklı düşünelim, farklı özelliklerini söyleyelim şeklinde mutlaka ne yapmamız gerekiyor? Yönlendirme yapmamız gerekiyor. Ama ne oluyor burada?
Ne oluyor?
Evet.
Şimdi
Doktor çocuğu muayene ediyor.
evet.
Hı.
Şimdi doktorun kalemi.
Hayır şimdi. Kalemi var.
Doktorun şey kalemi. <laughs>
Tamam, kalemleri söyledik. Boynunda sanki neydir onun adı?
Burada, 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 burada teleskop.
Steteskop.
Stekop, teleskop.
Evet, stetoskopu var. Başka ne görüyorsun resimde?
Doktorun gözlüğü var.
Gözlük var. Evet.
Ve çocuğun dili var.
Çocuğun dili var, tamam. <laughs>
Bir de saçı var.
Başka ne var?
Bir de bu.
Ha, o ne acaba?
Yastık.
Aslında o doktorun yatağı bir nevi. Hasta muayene yeri, değil mi? Beş. Neymiş bu? Hasta muayene yatağı.
Hasta mücadele yeri.
Evet. Haydi bakalım. Oo, çok güzel.
Çok iyi.
Çok iyi. Bence de çok iyi. Sen bunun hepsini yaparsın.
Uçak çok iyi bu.
Evet. Uçaklarla arası iyi benim oğlumun.
Bulut. Camları, kapısı,
Sadece uçakla ilgili konuşuyoruz. Uçağın nesi var?
camları.
Camları var, pencereleri, evet.
Bir de bir de burada kanatları.
Kanatları var.
Bir de burada
Nesi var orada?
kıs kıskaçlı bir şey var.
Burası neresi biliyor musun?
Dönüyor. Kuyruğu.
Kuyruk, evet. Kuyruğu var. Çok güzel. Aferin oğlum sana.
Bir de buranın altında böyle bir şey var.
Evet, uçağı havaya kaldıran şeyler onlar. Ne onlar? Mo, mod, motorları var ve son.
Kont- motor kontrol etmek için. Bir tane
Hı hı. Uçağın sence burasına ne deniyordur?
Burun.
Evet, bravo. Uçan burnu var. Bu kadar basit. Peki diğer çocuklara söylemek istediğin bir şey var mı? Bak bütün bu kartların tek tek hepsini sen söyledin.
Evet.
Ee, nesnelerle ilgili ya da incelediğimiz herhangi bir şeyle ilgili ayrıntıları görebilmek, ayrıntıların farkına varabilmekle ilgili yaptığımız bir etkinlik bu. Oğlum da tıkır tıkır söyledi değil mi?
Evet. Bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Derslerinize iyi çalışın.
Değil mi? Biz size videolar çekeceğiz ve öğreteceğiz.
Evet. Evet. Evet.
Çalışkan çocukların hali başka oluyor zaten.
Evet.
Kendilerine bir hoşça kalın de, sağlıklı kalın de.
Hoşça kalın, sağlıklı kalın.